Merhaba, ben Gaye Sülün. İstanbul Üniversitesi gazetecilik mezunuyum. Tabii o zamanlar gazetecilik daha farklıydı. Şu an hepimiz birer gazeteciyiz çünkü dijitalin içindeyiz. Peki sizler dijitalin neresindesiniz? Dijitalleşme hayatımıza özellikle pandemi sürecinde biraz hızlı girdi. Çünkü bazı kesim dijitalleşmenin içinde değildi ve çok uzak kalıyordu. Ama şu an gözlemlediğimiz kadarıyla herkes dijitalde ve herkes bir şeyler yapmak istiyor. Bunun için biraz deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Dijitalleşme aslında hayatımızın çok önemli bir yerindeydi. Ama gözlemlediğimiz kadarıyla pandemiyle birlikte artık herkes o sürecin içerisinde bir şekilde dahil oldu. İnternetten alışverişler yapıyoruz, hepimizin sosyal medyası var. Hepimiz artık e-ticaret tarafında bazı şeyleri deneyimlemeye başladık. Hem alıcı hem satıcı konumunda belki de. Aslında bahsetmek istediğim birkaç nokta var. Daha sonraki içeriklerimi de biraz pratik bilgilerle ve tool'ların nasıl kullanılacağıyla ilgili bilgiler paylaşmak istiyorum. Ve tabii sizden gelecek sorular da bunun için önemli olacak içeriklerimi oluşturabilmek adına. Üniversitedeyken bazı teknolojik sıkıntılarımız vardı ve bunların gerçekten zorluğunu çekiyorduk. Bir bilgiye ulaşabilmek için ansiklopediler karıştırıyorduk. Yaşımız da ortaya çıkıyor biraz ama. Bunun için şu an her şey çok hızlı tüketilebiliyor. Her şey çok hızlı erişilebiliyor. Dijitalleşmenin hayatımıza getirdiği en önemli kolaylık hızlı içeriklere ulaşabilmemiz ve tabii ki biraz negatif tarafta çalışsa da bu içerikleri çok hızlı bir şekilde artık tüketebiliyor olmamız. İçerik kısmı aslında dijitalin en önemli ayaklarından bir tanesi. Bu yüzden hepimiz sosyal medyada eğer varsak, bir şeyler üretiyorsak aslında hepimiz birer içerik üreticisiyiz ve bunlar çok kıymetli içerikler. Tabii pazarlama aşaması da var ama ben daha çok içerik kısmıyla ilgileniyorum diyebilirim. Bu yüzden bazı sorunlardan, bazı içeriklerin nasıl kullanıldığıyla ilgili sıkıntılardan da bahsetmek istiyorum. Bunların tabii ki en önemli sıkıntılardan bir tanesi kopya ve çalıntı içerikler. Bazı dijital okuryazarlık kısmında çok önemli olacak. Doğru içerik, yani bir önümüze bir içerik geliyorsa bu içeriğin doğru olup olmadığıyla ilgili kaygılarımızın olması. Tabii bunların hepsiyle ilgili de farklı alanlarda çalışmalar yapan arkadaşlarımız var. Aslında dijital pazarlamaya baktığımız zaman birçok kısmı ele alıyor. Ama diğer taraftan baktığımızda alt kırılımlarda da herkesin bir uzmanlık alanı var. Burada içerik üreticileri, reklam verenler, arama motoru optimizasyonuyla ilgilenenler, web sitesi yapanlar, aslında baktığımızda bunların ne kadar birbiriyle bağlantılı olduğu ve bunların ne kadar iyi olursa aslında dijital pazarlamanızın da o kadar etkili olduğu ile ilgili de 360 derece marketing ve dönüşüm hedefleriniz doğrultusunda hazırlayacağınız stratejiler çok önemli. Küçük işletmeler genelde şöyle bakıyor olaya. Web sitesi yapıyoruz, tamam.
Peki bu web sitesini yaptıktan sonra iş bitiyor mu? Onlara göre bitiyor olabiliyor bazı bakış açılarına göre. Aslında iş bitmiyor ve iş daha yeni başlıyor. Dijital pazarlama ile ilgilenen arkadaşların da bu yönde kendilerini çok iyi geliştirmeleri gerekiyor. Dijital pazarlama, ben bu kursa gittim, ben bunu iyi öğrendim, ben bu işi bitirdim demek değildir arkadaşlar. Dijital pazarlama dinamikleri olan, sürekli yenilikleri olan, kendinizi güncel tutmanız gereken bir meslektir. Ve bunu karşı tarafa çok iyi anlatmanız gerekiyor. Yani o yüzden ben biraz son dönemde yaşadığım, özellikle şu an herkes bir şeyler yapmaya başlamışken yaşadığım bazı hayal kırıklıklarından dolayı aslında anlatmak istiyorum. Çünkü insanların şöyle bir algısı oluyor. Ben web sitesi yaptım, neden sitem ön plana çıkmıyor? Sitenin içerisine giriyoruz, bir Search Console kaydı yok, site haritası yok. Ama verilen bilgide de şöyle bir yanlış bilgiler olabiliyor. O yüzden kendimizi dijital pazarlama alanında yetiştireceksek lütfen bazı konularda eksik bilgiler ya da yanlış bilgiler vermemeye çalışalım. O konuda eksik olabilirsiniz ama yine de karşı tarafınızdaki insanları doğru bir şekilde yönlendirmeniz gerekiyor. Bunları hayata geçirebilmek profesyonellik gerektiren işlerdir. Dijital pazarlama ile ilgili eğer çalışmalar yapmaya yeni başladıysanız ve bununla ilgili çalışmalar yapmak için çok büyük istekler duyuyorsanız ki gerçekten çok güzel para kazanabileceğiniz, freelance çalışmalar yapabileceğiniz bir alan ama kendinizi lütfen geliştirmekten geri durmayın. Çok güzel içerik blogları var. Onları ziyaret edin. İmkanınız varsa eğitimler alın. Ama tekrar burada belirtiyorum. Eğitimler aldığınız zaman sizi en günceline getirir ama unutmayın ki her zaman bir algoritma güncellemesi oluyor, yeni bir özellik geliyor, farklı bir tool'lar çıkıp onları deneyimlemeniz gerekir o kısımda. O yüzden bunlara dikkat etmeniz çok önemli. Eğer dijitale yeni başlayan arkadaşlar varsa çok güzel forum siteleri var, Facebook grupları var. Oraya gidip sorularını sorabilirler. Bunlarla ilgili artık aslında çok güzel bir bilgi akışı da var. Kimsenin bilgi saklamaya, çünkü eskiden gerçekten böyle bir durum vardı. İnsanlar bilgilerini saklıyorlardı. Kimse bilgilerini ulu orta paylaşmak istemiyordu. Ama şu an baktığımız zaman çok güzel YouTube kanalları var, sosyal medya hesapları var, içerikleri çok güzel sunan, artık böyle resmen hazır bir şekilde buyurun diye servis edilen hesaplar var. O yüzden bu işi meslek olarak görüyorsak da kendimizi sürekli geliştirmekten, okumaktan, araştırmaktan, en güncel takip etmekten de çekinmememiz, hatta o bilginin peşine düşmemiz gerekiyor. Dijitalleşmenin bu kadar büyüdüğü durumlarda aslında diğer konuda herkes o kadar aynı şeyi yapıyor ki ben farklı ne yapabilirim? Ben kendimi nasıl, markamı nasıl ön plana çıkartabilirim soruları da aslında çok gündeme gelmeye başlıyor. Ne kadar bazı şeyler çok popüler gibi görünse de inanın o popülerliği o kadar çok çabuk tüketiyoruz ki o yüzden bizim farklı, kalıcı, istikrarlı neler yapabiliriz'i biraz sorgulamamız gerekiyor.
O yüzden kaliteli ve benzersiz içerikler sunmak bizim için en temel hedeflerden bir tanesi olmalı. Profesyonellerle çalışmalı, kopya içeriklerden uzak durmalı ve en özgün, sizi en iyi anlatan içerikleri üretebiliyor olmanız gerekiyor. Markalaşma çok önemli bir kavram. Markalaşmayı oluşturabilmeniz için aslında bir strateji oluşturmanız gerekiyor. Öncelikle nelere ihtiyaç olduğuyla ilgili bir çalışma yapmanız gerekiyor. Bunları siz o kadar iyi belirlerseniz adım adım ve bir profesyonelle çalışırsanız, profesyonellerle çalışırsanız bu işi yapmanız çok daha kolay hale gelecektir. Örneğin bir web sitesi. Web siteniz arama motoru optimizasyonuna uygun mu? Markanıza hitap edebilecek şekilde mi? Marka renkleri olabilir, sizi yansıtabilecek görseller olabilir. Ayrıca mobil uyumlu mu? Bunlar gerçekten web sitesi için artık olmazsa olmaz şeyler. İkinci kısım sosyal medya hesaplarınızın oluşturulması. Evet, bütün örneğin bir moda sektöründe bir markaysanız mutlaka Pinterest'te olmanız gerekiyor. Ama tabii ki bu diğer sosyal medya hesaplarınızda olmayacağınız anlamına gelmiyor. Benim tavsiyem bütün sosyal medya hesaplarındaki o marka adınızı almanız. Tabii bu marka tesciliyle de önemli bir şey. Marka adınız neyse o URL'lere sahip olmanız da çok önemli. Yani Pinterest'te Gaye Sülün, Instagram'da Gaye Sülün, bu şekilde bütün sosyal medya hesaplarınızı almanız gerekiyor. Hedef kitlenizi belirledikten sonra da zaten bütün her şeyimiz hedef kitleye göre uygun olmalı. Ona göre de reklam çalışmalarımızın yapılması gerekiyor. Çünkü reklam vermezsek gerçekten görünür olmakla ilgili büyük sıkıntılar yaşarız. Reklamın da önemli bir ayak olduğunu belirtmiştik. Tabii reklamla birlikte içeriklerinizin de artık çok kaliteli olması gerekiyor. Fark ettiyseniz artık video içerikler daha çabuk tüketiliyor ama daha çok izleniyor ve hedef kitlenize uygun içerikler yaptığınız zaman da popülerliğiniz daha çok artıyor. Bu yüzden bununla ilgili stratejiler belirlerken lütfen dijital pazarlamanın tek bir şeyden oluşmadığını, çok geniş bir alandan bakmanız gerektiğinin de farkına varmanızı önemli rica ediyorum. Bununla ilgili olarak haftaya içerik planlaması nasıl yapılır, kendimizi bu yolda nasıl geliştirebiliriz ve nasıl strateji belirleyebiliriz? Bunlarla ilgili ufak bir video daha çekeceğim. O zaman haftaya görüşmek üzere. Sorularınız varsa mutlaka bana iletmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.